Evet arkadaşlar, haftalık ne kadar kazandım, kaç paket attım, onunla ilgili inşallah bugün bir paylaşım yapacağım. Dün yapamadım maalesef. Saat 10'da başladım. Teslimat noktasına geldim. Aleykümselam. Teslimat noktama geldim arkadaşlar. Arkadaş bu başka yazmış ya. Bunun adresiyle yerim tutmuyor ki ya. Aşağı işaretlemiş, yukarıyı vermiş. Evet arkadaşlar, tam da anlattığım konu. Bakın. Müşterinin işaretlediği yer burası ama müşterinin adresi burası değil. Müşterinin adresi maalesef tam bu nokta. Yani yola çıkmadan önce bakın diyorum. Bu yüzden diyorum pin hatası oluyor. Müşteri kendini yukarıda vermiş siparişini ama pin hatası var. Ne yapacağız? Müşteri hizmetlerini arayacağız. Dördüncü paketimi teslim ettim. Beşinci paketimi aldım. Yakacık Mahallesi'ne gidiyorum. Uğur Mumcu Mahallesi'nden. Güne güzel başladık. Sonunu iyi getirebilirim inşallah. Her gün bir işim çıkıyor. Ekstra bir şeyler oluyor. Paket atamadım. Maşallah maşallah subhanallah. İçilere bak ne güzel. <laughs> Şu an sabah saat 10'da başladım. 11.26 saat. Marketten bir ikili paket daha aldım. 7. paketime gidiyorum. Maalesef yam yam İkram kardeşimiz geldi. İkram merhaba. Ne yapıyorsun kardeşim?
Yine konuşuyor.
İstanbul Kartal sahil bölgesi. Karşı taraf Adana olabilir. Veli Baba köyüne geldik. Evet. Tam işte benim istediğim hayat. Abi alacaksın şöyle tavuğunu, kuzunu, keçini, hayatını sürdüreceksin ya. Çok güzel. İnşallah Rabbim nasip eder de bir dahaki sene öyle bir hayat sürebiliriz yani. Dünyaya bir daha gelmeyeceğiz. Taşın, betonun arasında yaşıyoruz yani. Ev sahiplerine ayda 10-15 milyar vereceğime gelirim böyle bir hayat yaşarım. Şahsi görüşüm tabii ki de. Herkesin görüşüne saygı duyarım. Allah nasip ederse bir dahaki sene yavaş yavaş kendi yerimi yapacağım. Gördüğünüz gibi patlıcan yetiştiriyorlar burada. Bunlar ne acaba? Burada da ablamız köy ürünleri satıyor. Ablacığım kolay gelsin. Hayırlı işler. Gerçekten yani böyle bir yere gelince var ya.
Yani bu yolun bir arka tarafı hep taş beton ama bu taraf 2 kilometreden köy yani. Gerçekten buraya hiç dokunulmamış. İnşallah da buraya da betonlaşma girmez. Yani bu bölge en azından böyle kalsın yani. Bildiğin köy yani, İstanbul'da Anadolu yakasında bir köy. Bakın ne güzel içeride elma ağaçları var. Şöyle süs tavuğu vardır diyor. Evet. Bundan sonra aşağısı dediğim gibi orada da gözleme yapıyorlar. Çok güzel. Çam ağaçları. Kazanç elde etmişim. 182 paket. Toplam çalışma saatim 71 saat. 7000 TL bir ücret kazandık. 200 TL sevkiyat. Her haftalık kazancımıza sevkiyat kesiliyor bizden. Yani vergi ilk oradan kesiliyor. Daha sonra zaten